Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de arkadaşlar uyanlar sizin olsun, uymayanlar da evrenin enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Tabii ki de e, bahsetmiştim diğer videoda da açı benim için önemli. İlk kez dinleyecek arkadaşlarım varsa da o açıyla alakalı fikirlerini söylerlerse sevinirim. Ya da sürekli izleyen arkadaşlarım e, daha böyle karşıdan aldığım bir açı vardı. Bir de bunun daha e, yukarıdan aldığım bir açı vardı. Hangi açı sizce daha iyi ya da işte hani fon olarak bana fikir beyan ederseniz yorumlarınızda müthiş beni mutlu edersiniz. Ben tüm pozitif enerjimi yolladım. Uyan sizin olsun, uymayan evrenin olsun diyorum. Şöyle neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi paylaşacağım sizinle. Şimdi hay, bir volkan patlaması yaşıyorsunuz. Kökler aynı. Birisinin yavaş gelmesi, birisinin önden gitmesiyle bağlantılı bir sıkıntı halidir. O e, iki kişi kafa kafaya vermişsiniz. E, bu iki kişi kafa kafaya verdikten sonra e, bir öfke patlaması yaşıyorsunuz ama bu kafa kısmı öfkeden geliyor her şeyden önce. Şimdi bununla alakalı olarak bir e, yine bir hesaplaşma görselleri çıkmış ama bu sizin kafanızdan geçirdiğiniz alayım mı, satayım mı, gitsem mi, paramı oraya mı koysam, burada mı işte falan gibi. Hani böyle bir sanki bir değeri arttırmak amaçlı düşündüğünüz bir zihinden gelen bir şeymiş gibi. Şimdi mahkemesi olanlar acaba o mu diye muallakta kalmasın. Evet mutlaka odur ama netice itibariyle burada e, çatmış kaşlarında bir insan var. Siz de sanki bir şeyi yatırıma nasıl döndüreyim der gibi düşünüyorsunuz. Şuradaki tek beden iki kişi olarak görünen şeyin aynısını yine tek beden iki taraf. Yani siz birisiyle savaştasınız. Siz kendi iç dünyanızdaki benliğinizde belki de işte bunu ne diyorsak artık arkadaşlar öyle söyleyeyim size. Ee, şimdi şöyle çapanızda var. Bir şeyleri kafaya koymuş net çapa atıyorsunuz. Evet. Şimdi şöyle ki Karşılıklısınız. bir, iki, üç kişiyi almışsınız. Biri on yedi. Sanki on yedi yaşında oğlunuz, torununuz karşınıza, işte eş, kardeşiniz belki bilmiyorum ama karşınıza almışsınız da bir şeyler konuşuyorsunuz gibi. Kafanızda iki kişinin konuşması ama bunun içinde on yedili bir rakam da var. Sanki üç kişi var karşınızda. Şunu söylemeye çalışıyorum. Karışık olmuş olabilir. Sizin kafanızda kendinizi karşınıza üç kişiyi almış bir şekilde düşünüyorsunuz. Ama bunların üç tanesi, üç kişi, üç durumun arasında bir on yedi rakamı görüyorum. on yedi yaşında biriyle mi konuşuyorsunuz? Sizin kafanızda olduğu için konuşmak istediğiniz belli. Hani bu sizin kafanızda var olan, gerçekleştirmemiş olabilirsiniz demek istiyorum. E, kafanızda iki kişi olarak baktığımızda karşınızdaki üç kişiymiş de bir şeyler anlatıyormuşsunuz ya da on yedi yaşındaki bir kişiye bir şey anlatıyormuşsunuz gibi bir mücadele haliniz var. Yine aynı görselin yine altta bak kök salmış. Görüyor musunuz? Bir bu, bir bu. Hatta buradaki kişi sizin geçmişinizle bağlantılı, geçmişten gelen birileri de fikir alıyor ki siz tanıdığınız bir insandan fikir alma ihtimaliniz çok yüksek. Yani diyor ki bu fal bana, senin bireysel bir mücadelen var ama karşındaki insanın yaptıklarıyla bağlantılı. Geçmişten getirdiğin insanlardan da fikir alıyorsun. Annendir, ablandır belki ama belki de geçmişte yaşanan olayları daha silemediğin için bir şekilde iletişim halindesin. Mücadelen tek değil, birisi yüzünden, birisi için, birisi yerine, bilmiyorum. Şimdi aşağıdan aşağıdan sürekli kıpır kıpır. Ben bunu satarım. Yarın bunu alırım ben oradan. E, en iyisi bunu bozdurayım. Yok yok ben şimdi bunu alacağım, satın alacağım. Bunu satıyorum. Ben şimdi işten çıkacağım. Gibi iç sesiniz susmuyor. Hep kafanızda o var, şu var, bu var gibi duruyor. Bunu söyleyebilirim. Bir üç rakamı görüyorum. İki konuda preslenmişsiniz. Şimdi yine aynı iki konu, bakın şimdi şurada iki konu arasında preslenmiş görüyorum sizi. Ama aynı iki konu sizi yine burada presleyecek. Yani sıkışıp kalacaksınız. E hemen ayak ucunuzda aşağıda da duran bir insan var. Sen küçüksün bana yetmezsin diyorsunuz. Bunun anlamı şu. Sen beceremedin de diyebilirsiniz birisine. Sen başaramadın da diyebilirsiniz. Ama burada şey hali var yani. Yani benim on lira borcum var, bir lira veriyorsun bana, dokuz lirayı nasıl bulacağım? Yetmez ki de olabilir bu demek istediğimi anlatabildiğimi umuyorum. Ve bununla alakalı yol arayışlarınız var. Siz birine küsmüşsünüz, siz önden, o arkadan, siz burada, o altta, siz birisine küssünüz. Birisi size yeterli gelmiyor. Birisinin davranışları sizin, bak gidiyorum var burada. Siz önden, o arkadan, arkanızı dönmüşsünüz, o arkada kalmış. Diyorsun ki benim çoluk çocuğumun selameti için arkadaşım ben huzura varmak istiyorum ya. Şuradaki dalgalı denizlerden, savaştan, mücadeleden, dedikodudan, yalandan bıktım.
Hani bu tarz bir isyan var. Bir, bir yerlere gitmek var burada. E, aldığınız kararı uygulayacaksınız. Belki burada niyet gitmek ama iki konu var sizi preslemiş. İşte elim mahkum gidemiyorum ki. Hani ya boşanacağım ama çok da seviyorum ya. Hani bu şu şu özellikleri rahatsız ediyor ama çok da çocuk var ortada. Bir sebep var arkadaşlar. İşte istifa edeceğim ama on beş yıl oldu ya. Hani o kadar emekte şimdi hiç edilir mi gibi. Burada bir şey durumu var arkadaşlar. Boşluk. Sonrasında bir boşluk, önce bir düşünmeniz lazım. Sakin kafayla düşünmeniz lazım. Müthiş bir e, hediye geliyor. Bir kadından müthiş bir hediye. E, Kasım'ın sonunda birisi size tepsiyle bir şey sunacak. Bak diyecek, ben bugüne kadar borcum mu vardı? Al şu yadigar bileziğimi de git hani falan gibi. Hani size anneniz, ablanız, teyzeniz bilmiyorum. Belki de patronunuz size büyük bir fırsat verecek. Sizin elinize tepsiyle sunulan bir e, fırsat olarak çıkmış burada. Sizi destekleyen biri olarak görünecek. Fakat arkasındaki insanla birlikte destekliyorlar. Yani bunun anlamı şu. İki kişiler de baba mesela gururuna yediremiyor. Git diyor şunu oğlana ver de diyor anne olarak sen ver ben görünmeyeyim gibi. Baya böyle bir patron var da patron sizi işte şımarmayın diye müdüre diyor ki git diyor buna borç ver falan. Hani arkada birilerinin planlayarak sizin önünüze Kasım'ın sonunda bir plan, bir para, bir çözüm, bir hediye geliyor. Müthiş rahatlama evresi olarak çıkmış. San yazıyor burada. Samsun'un S'si, Adana'nın A'sı, Niğde'nin N'si harfleri görmekteyim. Keza siz sonrasında o insanı baş tacı edeceksiniz. Kafanızda büyük bir parayla alakalı plan söz konusu. Dimdik durduğunuzu görüyorum. Ve de arkadaşlar sonrasında rahatlama, yine bir gözler var. O gözler çıkar. Bak şimdi her mi falda be? Her mi falda Buket Hanım yani? Her falda görüyorsunuz o gözü de işte. Hani mahkemeye de olur mu canım, benim mahkemem yok da. Tamam, sizin mahkemeniz olmayabilir. Bu senin üst komşunun senin hakkını yediği hesaplaşmasını, böyle bir gerçeği de örtbas edemeyiz. Yani aslında içgüdüsel olarak enerjin senin. Tüh bak ben bu kadar emek verdim, hakkım bu mu dediğin bir enerji varsa işte ben sana evrak derim her gün falan diye düşünmek lazım arkadaşlar. Çünkü bir göz var. Belli ki sizin burada özellikle Kasım'ın sonunda kadından gelen yardımla e ben de hak ediyordum, e ben istiyordum ama bak gittin ona verdin diyecek birileri de olabilir. Bir şekilde göze de geleceksiniz orada. Ama Aralık ayına kafanızdaki paranın büyüklüğüyle ben bu ayı şöyle halledeceğim bak diyorsunuz. Ya çok oturuyor şu tarot, inanılmaz gerçekten keyifli de zaten. Şimdi evli mutlu çocuklu ailemi kurdum, bir kutlama yapıyorum. Benim sevdiğim insanla beraber bir yuva kuracağım. Ailem, annem, babam, evladım, eşim, dostum. Öyle sevinecekler ki. Neden? Bir kadından gelen yardım sonrasında sen parayla alakalı bir hamle yapıyorsun ve burada bu hamle sonrasında ciddi bir boşluk, o bir rahatlama, o bir kutlama, o bir hak ediş ve sen bu hak edişi Aralık ayında sefasını sürerken kem gözler patlattım. <laughs> Kem gözler var. Yani ister istemez arkadaşlar o birileri tarafından şey yapacaksınız. Bakılıyor. E yani bakılır.
Kimi hani şey diyorlar ona şimdi zamanımızda, neyse işte o telaffuz da etmeyeyim ama e, sosyal medyadan farklı birilerine bakmak, hani tanıdığım birilerini bir şey yapmak diyorlar. E, o yani sosyal medyayı aktif kullanan <laughs> insanlar var çevrenizde. E, ben gözleri her, şu an engelledim. Çok da güzel bir sıçrama var. Bu da güneş olarak değerlendiririm. Halkadır biliyor musunuz o? E, güneştir, halkadır, bir müjdedir, bir rahatlamadır. Nitekim Aralık ayında rahatlarsınız. Bir de insanlar size size bakarlar açıkçası söyleyeyim. E, şimdi şöyle, şöyle. Bu kafanızdan böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir şeyler çıkmış. Önünüzdeki küçük insanı, A harfindeki küçük insanı anlatıyorsunuz görseli var. Ayağınızda birisinin engel olmaya çalışsa da kendinizi kanıtladığınız ama yaparken ya ahtapot olacaksınız. Mutfaktan siz sorumlusunuz. Hesabı da siz alın kasadan. Bir de toparlayın ortalığı ama yemeği de siz pişireceksiniz. Düşünün ki böyle bir şey bu. Kafanızda e, milyon tane bir şeyler ama bu sizin proje olarak bakarsak sizin kendiniz için, iş yeri için belki de kendi zihninizden üreteceğiniz, verimli olacağınız, yaratıcı olacağınız bir durumda olabilir. Birçok sorumlulukla ilgilenmeniz gerekecek de diyebiliriz. Burada, burada, burada. Yalnız şöyle bakarsak böyle ö diye açmış iki göz bir ağzı yok mu? Neyse ki öyle değerlendirmiyorum. E, buraları temiz alan çünkü rahatlamış olduğunuz alan, gözyaşlarınız da var. İki kol var. Ya ben hanemdeki sıkıntıyı aştım da işime odaklandım, bir de evliliğime odaklandım demişsiniz de iki sıkıntınız varmış gibi çıkmış daha çok. Mutlaka e, öyle de görünmekte zaten. E, dolayısıyla şunu söyleyebilirim size ben. E, ciddi anlamda para kazanacağınız ama yoğun olacağınız Ocak sonrası, Ocak, Şubat, Mart üç aylık bir döngü sizin için yoğun olur, bu bir. İkincisi, hanede ciddi bir rahatlama süreciniz var. Burada bir oh çekebilirsiniz. Ettiğiniz sıkıntı işte içinizde. Yani şu kutlama sizi mutlu edecek, öyle diyeyim size. E, aşk hayatınızda da birisi gel demiş, elimin üstüne çık da yüksel. Şu insan bu insanı eli üstüne tutuyor. Yani aslında diyeceksiniz ki ya ben eşimle ciddi sorunluyum, boşanamıyorum da falan, hani bir sürü sıkıntı var. Sen ne dedin Buket Hanım? Şunu dedim ben. E, senin hayatında ilişki yaşarsın, bu ilişkide de el üstünde tutulursun diyorum. Ve de diyeceksin ki şu an ne mümkün yani, iyi sallıyorsun sen de. Ha. Yok efendim, bu fal bana diyor ki senin hayatına biri girecek, yoksa da girecek, varsa da bu döneme geçeceksiniz siz. E, burada bu dönemde şu olacak işte. Sen e, rahatlayacaksın orada. Ciddi anlamda bir rahatlama durumu var.
Yani önünde açılacak bir ilişki ve de zaten tertemiz bir alana doğru gidiyorsun. Yolun açık bu anlamda. Sıkıntıları aşmışsın, el üstünde tutuluyorsun. Şimdi zibilyon tane kafanızdan geçen projelerle alakalı olan kariyer evinizle ilgili bir kart seçmek istiyorum. Bakalım neymiş. Çok yoruluyorsun, dinlen diyor. Çok haklı bir görsel. Şimdi önünüzde aşacağınız bir yol varsa aynı anda düşünmenizden dolayı biraz yorulabilirsin. Tek tek git bence mesajı vermiş burada özetle size. Çünkü gerçekten zibilyon tane kafanızda bir şeyler çıkmış gibi duruyor. Evet, projeleriniz başarılı, gerçekten gelecek vaat ediyor. E, buradaki kartın amacı diyor ki tek tek gidersen daha başarılı olursun. Şimdi yüreğinizin ortasındaki rahatlamışlıkla alakalı senin seçtiğin bir hayatta kaldığın karar, yaptığın eylem kader çarkı kadersel olarak seni engellemiyor artık. Sen zaten o kısmı aştın. Aştın demiş size arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi evliliğiniz ya da ilişkinizle alakalı el üstünde tutulduğunuz noktada iki tarafa beraber sıkıntınız var olarak demiştik. Demiştim ki size sizin hayatta iki tarafla ilgili bir sıkıntınız var. Bu da ikiyi dengede tutmaya çalışan bir insan. Yani el üstünde tutulacağın bir süreç olacak. O yüzden sen çok hani bu kadar el üstünde tutulabiliyorken acaba çok işle bu zibilyon taneyi yaparken işte kafanda dinlen biraz, eşe de vakit ayır mesajı bence bu. E çünkü kafanızdakiler çok, e, dinlenmelisin kartı da çıktı. E, iş yerin ev, evde de el üstünde tutulacaksın. Yani sen eğer bir sevgilim olsun istiyorsan önce bir, bu kadar yoğun çalışma, bir dinlen. Yani iki taraf arasında dengeyi kurmak zorundasın. Çok fazla işe ağırlık vermişsin. Zaten sorunun bir de sevgilim yok diye ağıtlar yakman. E, o zaman bunun için fırsat yaratabilirsin. Bunun için ne yapabilirsin? İşte şey yapabilirsin. Ee, tam olarak artık aşka da vakit ayırmalısın belki de diyor. Ben sadece görebildiğimi anlatmaya çalıştım ve bunu da dilimin döndüğünce yaptım. Aa, tabii ki de eksiğim vardır. Mutlaka eleştirileri de açığım. Özellikle bu arada fikrinize inanılmaz muhtacım da. Çok e, gerçekten e, bana şey yaparsanız, fikrinizi söylerseniz inanılmaz mutlu da olurum. Açı olarak nasıl? E, o, o konuda bir e, danışmaya ihtiyaç duyuyorum. Sizlerin fikri benim için çok kıymetli. Sizler benim için çok kıymetlisiniz. Özelden de mesaj atıp Buket Hanım sayenizde bunu... Yani bu enerjiyi çok seviyorum arkadaşlar. İlk kez katılan arkadaşlarımız çok anlamsız da bulabilirler ama sonundaki bir iki dakika beni inanılmaz deşarj da ediyor, mutlu da oluyorum, farkındayım. Aldığım enerji geri gelmiş, sizden aldığım enerjiyi size iade ediyorum aslında. Yani bu bir bağ ve ben burada olmaktan mutluyum açıkçası. O yüzden iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim her birinize. Sadece sizlerden e, ama tavsiyem ama isteğim şu. Adınıza sadece. Yani bugün çok derdiniz vardır. Beddua ederseniz hiçbir şey değişmeyecek. İlahi adaleti teslim edin. Sağlığınız yerindeyse şükürler olsun bugünü gördük. Allah hani ölümle sınamasın, ölüme çare yok. Onun dışındaki bütün hepsi sınav ve aşılıyor. Dünküleri nasıl aşabildiysen bugünküleri de aşacaksın. Sende bu güç var. Unutmuş olabilirsin. Hatırlatabiliyorsam ne mutlu bana.
O yüzden arkadaşlar bir kapı kapanıyorsa biri açılacak elbette ki. Ya sabır. Yani şer diyoruz da belki de en büyük hayır gelecek. Bunu ancak yarın görebiliriz. O yüzden ya sabır. Geçecek ya sabır. Sınavdı ya sabır. Gönlünüzde ferah tutun diyorum bu anlamda. Beddua alışkanlığınızı yer etmeyin. Boşu boşuna dilinize keza hiçbir şey fayda etmeyecek. İlahi adalet biliyor. Hani e, o yüzden arkadaşlar ben enerjim tamamen pozitif kalmanıza yönelik. Herkes gönlünün ekmeğini yesin derim. Boşuna demem. Böyle düşündüğüm için söylerim. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.